Merhaba değerli dostlar. Stoacı Yaşam Felsefesi başlıklı bu podcast serisinde antik dünyadan ve literatürden günümüze süzülen Stoacı yaşam anlayışına ilişkin düşünceleri sizlerle paylaşacağım. Seneca ahlak mektuplarının ikincisine şöyle başlıyor. Bana yazdıklarına, kulağıma gelenlere bakınca senin için haklı bir umuda kapılıyorum. Bir oraya, bir buraya koşmuyorsun. Bir sürü yer değiştirerek huzursuz olmuyorsun. Bu çırpınışlar hasta bir ruha göredir. Olgun, dengeli bir ruhun ilk belirtisi bence bir yerde duraklaması, kendi kendisiyle kalabilmesidir. Bir insanın kendisiyle kalabilmesi ne anlama geliyor? Seneca bu konuyu birçok kitap okuma konusuyla birlikte ele alır. Birçok yazarı her türden kitabı okumanın belirsiz, kararsız bir yanı olabilir mi diye de bir gözden geçir bakalım der. Ruhunda sürekli olarak yerleşip kalacak bir şey elde etmek istersen, seçkin değerlerle bir arada kalman, onlardan beslenmen gerekir. Her yerde olan hiçbir yerde değildir. Nusquam est, qui ubique est. İster coğrafi konumunu değiştirsin, isterse kitaptan kitaba atlayarak birçok yazarın kitabını okumaya çalışsın. İki durumda da insan dağılır, parçalanır, bölünür. Her yerde olmaya çalışırken hiçbir yerde olur. Yeniden hatırlamak gerekirse nusquam est, qui ubique est. Yani her yerde olan hiçbir yerdedir. Devamında şöyle der Seneca. Yaşamını kona göçe geçiren insanın şu gelir başına. Birçok konukluğu olur ama hiçbir dostluğu olmaz. Multa hospitia habeant, nullas amicitias. Aynı durum ister istemez hiçbir yazarın kişiliğiyle yakın bir bağ kuramayan, her şeyin önünden koşar gibi geçip giden insanların başına da gelir diyor. Yenir yenmez çıkarılan yemek ne faydalıdır ne de bedene yayılır. Sağlık için sık sık ilaç değiştirmekten daha zararlı bir şey yoktur. Birçok ilaç denendi mi yara kabuk tutmaz. Durmadan yeri değiştirilen bitki serpilmez. Bunlar bir kitabı okurken sürekli başka bir kitabı düşünen ve bir kitabı bitirmeden başka bir kitaba atlayan okurların durumunu hatırlatır. Her yerde olan hiçbir yerde değildir sözü, her kitabı okuyan hiçbir kitabı okuyamaz olarak değiştirilebilir. Sadece geçip giderken bize bir faydası olacak kadar büyük bir yararlılık hiçbir şeyde bulunmaz diyor Seneca. Bir kitabı okuyacaksanız ona nüfuz etmeniz lazım. Onun içine girmeniz ve yazarla dostluk kurmanız lazım. Ona bir konuk veya onun konuğuymuşsunuz gibi davranmamanız lazım. Sonra Seneca şöyle der. Birçok kitap yorar insanı. Madem elindeki kitapların hepsini okuyamıyorsun, okuduğun kadarını elinde bulundurman yeter. Bu noktada Seneca muhatabı olan Lucilius'un ağzından konuşur ve kendisine şöyle dedirtir. Ama ben bir bunu bir şunu açıp okumak istiyorum. Bu söz aslında kararsız bir ruhun yansımasıdır. Bir kitabı derinlemesine okumak isteyen bir kişinin değil, farklı farklı kitaplardan farklı farklı meyveler toplamaya çalışan bir kişinin ifadesidir adeta. Bunun üzerine Seneca şöyle der. Birçok yemeğin tadına bakmak mızmız bir mideye göredir. Yediklerin çeşitli, değişik gıdalarsa beslemezler seni. Sadece mideyi bozarlar. Filozof burada niceliğe değil, niteliğe önem verir. Ne kadar çok ve farklı şeyler okuduğun değil, ne okuduğun önemlidir. O halde denemiş olduğun yazarları oku der. Gün olup başka yazarlara da dönmek istersen daha önce okuduklarına dön yine. Bu aynı zamanda yaşam yolunda tek bir yol tutulması gerektiğini de gösterir. Gidilecek yol tek olmalıdır ki birçok yola düşülerek hiçbir yerden gidilememiş olunmasın. Seneca metnin devamında şöyle der. Her gün fakirliğe karşı, ölüme karşı, başka felaketlere karşı bir destek sağla kendine. Hiç kuşku yok ki bu desteğin kaynağı okuduğun kitap olacaktır elbette. Sen yine birçok kitabı gözden geçirmek istersen onları gözden geçirdikten sonra içlerinden bir fikir seç, o gün bu fikirle birlikte kavrul. Seneca böyle diyor. Ben de öyle yapıyorum diyor. Her seferinde okuduklarımdan bir tanesini yakalıyorum. Bugün Epikuros'ta bulduğum fikir de şu. Ben bir kaçak gibi değil de bir keşif eri gibi sık sık başkalarının karargahlarına da geçerim. Yani bir kaçak gibi değil bir keşif eri gibi farklı felsefe ekollerinin görüşlerini de ziyaret ederim demek istiyor. Nitekim Seneca aslında kendisini tarif ediyor burada. Stoa felsefesinin rakibi olarak görülen Epikurosçu felsefeden birçok alıntı ve düşünceyi aktarmasının nedeni budur. O Stoa felsefesinin kaçağı değildir. O keşfetmek için farklı felsefe ekollerinin karargahlarına geçer. Onların ne dediğine bakar. Ama bu tek bir görüşü olmadığı anlamına gelmez. O sadece araştırmak için bunu yapar. Keşfetmek için. Sohbet tarzında olan Seneca'nın bu ahlak mektuplarında her zaman konudan konuya atlanılır. Nitekim metnin devamında filozof diyor ki denir. Filozof ile kastedilen elbette Epikuros'tur. Epikuros'a göre neşeli fakirlik iyi bir şeydir. Sonra Seneca şöyle der. Neşeli ise o fakirlik, fakirlik değildir zaten. Çünkü çok az şeyi olan değil, hep daha çoğunu isteyen fakirdir aslında.
İnsan başkasının malına göz dikerse, elindekileri değil, elde edeceklerini hesap edip durursa, hazinesinde, ambarlarında yığınla malı, sürüleri, faiz getiren parası olmuş neye yarar? Böyle soruyor Seneca. Sonra da şunu soruyor. Zenginliğin sınırı nedir? Önce gerekli olana, sonra yeteri kadarına sahip olmaktır diyor. Madem Seneca'nın ahlak mektuplarından birini okuyoruz ve değerlendiriyoruz, biz de aynı üslupla konudan konuya atlayabiliriz. Önce gerekli olana, sonra da yeteri kadarına sahip olmak nedir? Başka deyişle zenginliğin sınırı nedir? Stoacıların indifferentia dediği bazı farksız unsurlar vardır. Bu farksız unsurlar aslında ne iyi ne de kötü, yani ahlaken ne erdem ne de kusur olarak görülen unsurlardır. Tam ortada bulunurlar. Bu şeylerden bazıları ne iyi ne de kötü olmasına rağmen diğer şeylere nazaran istenebilir olan şeyler olabilir. Diğerleri ise istenemeyecek olan şeylerdir. Ama hepsinin ortak noktası insanın onlar için kılını bile kıpırdatmaması gerekliliğidir. Yani onlardan kaçınmak için uğraşmayacaksınız veyahut onlara erişmek için kendinizi yıpratmayacaksınız. Toplumda diğer insanların çok önem verdiği zenginlik, mal mülk sahibi olmak böyle bir şeydir. Yani ne iyi ne kötü olan, ikisinin ortasında bulunan. Sadece zenginlik de değil. Örneğin sağlık, güç, iyi sindirim, güzellik, dış avantajlar olarak itibar, soylu bir ailede doğmuş olmak ve benzeri şeyler. Seneca bunlardan bahsederken insanların makul bir şekilde uzun boylu olmayı isteyebileceğini söyler ve kadınların da suçlanmadan gurur duyabilecekleri bir tür güzelliğe sahip olmalarının aslında ne iyi ne de kötü bir şey olduğunu söyler. Bu ne demek? Bir kadın güzel olmak için kendini yıpratmayacak ama güzelse de bunun için üzülmeyecek. Bu Stoacı Seneca'ya göre indifference, yani farksız, yani ortada olandır. Aynı yaklaşıma göre güzel giysiler kimseyi daha iyi birine dönüştürmez. Ancak giyimdeki düzgünlük ve temizlik bir avantajdır ve bundan şikayet etmeye gerek yoktur. Bunun için insanın kendini paralaması beklenmiyor elbette. Stoacılar soyluluğa da pek önem vermiyorlardı. Bütün insanlar aynı tanrısal kökenden eşit sayıda dereceyle türemişlerdir. Erdem ise gerçek soyluluktur. Bu yüzden bir insanın soylu bir ailede doğmuş olması onun daha iyi biri olduğu anlamına gelmez. Bu aynı zamanda Stoa felsefesinin Roma toplumuna özgü olan yerleşik toplumsal sınıfları reddettiğinin de bir göstergesidir. Stoa felsefesini bir biat felsefesi olarak görenler, onu eleştirenler bu tür satır arasında kalan unsurlara dikkat etmek zorundadırlar. Stoa felsefesi kendi içinde bu tür isyanlar barındırır ve toplumsal muhalefet her zaman şiddetli bir şekilde dile gelmez. Öğretinin içindeki toplumsal sınıfı ortadan kaldıran Yaklaşım çok sert bir tepkiden daha sert bir yaklaşımdır aslında. Hele ki soylu bir ailede doğmuş olan toplumun geri kalan kısmındaki güçlü bireyler yadsınıyorsa. İyi bir isim, yani Yunancasıyla doksa, Latincesiyle gloria, yani Türkçesiyle şan ve şöhret. Bu da aslında insanın dışsal avantajları arasında sayılır. İyi bir şöhrete sahip olmak kötü bir şey değildir. Ama iyi bir şöhrete sahip olmak için kendinizi paralıyorsanız bir stoacı filozofa göre gereksiz yere kendinizi paralıyorsunuzdur. Stoacı filozoflar Chrysippos ve Diogenes zaten iyi olan bir adamın iyi bir şöhret elde etmek için parmağını bile oynatmaması gerektiğini düşünmüştür. Çünkü şöhret başkalarının bizimle ilgili düşüncelerinden oluşur. Başkalarının bizimle ilgili düşünceleri bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren bizim kendi iyiliğimizdir. Dolayısıyla doksa veya gloria, yani şan ve şöhret aslında kendi başına iyi olan şeyler değildir. Ne iyi ne kötü olan şeylerdendir. Tam ortada bulunur. Bununla birlikte akademiyacı Karneades'in eleştirilerinden etkilenen bazı stoacılar iyi bir ismi, yani şan ve şöhreti bir avantaj olarak gördüklerini, yani iyi insana iyilik katan bir unsur olarak gördüklerini açıkça dile getirmişler ve hatta bir adamın ölümünden sonra ün kazanmayı düşünmesini doğal saymışlardır. Stoa felsefesi rakibi olan Epikurosçu felsefeden farklı olarak kendi içinde filozoflar arasında ve dönemler arasında farklı görüşlerin savunulduğu bir ekoldür. Dolayısıyla bu ekol içinde farklı görüşler dile getirilmiş ve birbirleriyle çarpıştırılmıştır. Ben Helenistik dönem felsefe ekolleri içinde Stoa felsefesinin Epikurosçuluğa nazaran daha fazla eleştiriye açık filozoflardan oluştuğunu düşünüyorum. Stoa felsefesi tartışma ortamını besleyen bir felsefedir. Dogmalar elbette vardır ama dogmaların olmadığı bir felsefe ekolü zaten yoktur. Bu konuda en sert ekol olan kuşkuculuk, yani Pyrrhonculuk bile kendi içinde kuşkuculuğu benimseyen, kuşkuculuğun varlığını garanti altına alan dogmalar barındırır. Biz yine zenginlik konusuna geri dönelim. Zenginliği eleştirmek ve yoksulluğu övmek aslında neredeyse tüm kadim öğretilerde, dinlerde ve felsefe ekollerinde karşımıza çıkan bir durumdur. Örneğin Süleyman'ın özdeyişlerinden birisi şöyledir. Zenginliğine güvenen tepe taklak gidecek. Oysa doğrular dalındaki yaprak gibi gelişecek. Yoksul olup Rab'den korkmak, zengin olup kaygı içinde yaşamaktan yeğdir. Süleyman'ın özdeyişleri 23'te ise şöyle denir. Zengin olmak için didinip durma, çıkar bunu aklından. 27'de ise şöyle denir. Çünkü zenginlik kalıcı değildir ve taç kuşaktan kuşağa geçmez. Güvenilir kişi bolluğa erer, zengin olmaya can atansa beladan kurtulamaz. Yine kutsal kitabın Vaiz bölümünde şöyle denir. Parayı seven paraya doymaz. Zenginliği seven kazancıyla yetinmez. Bu da boştur. Mal çoğaldıkça yiyeni de çoğalır. Sahibine ne yararı var seyretmekten başka? Az yesin, çok yesin. İşçi rahat uyur. Ama zenginin malı zengini uyutmaz. Güneşin altında acı bir kötülük gördüm. Sahibinin zararına biriktirilen ve bir talihsizlikle yok olup giden servet. Böyle bir servet sahibi baba olsa bile oğluna bir şey bırakamaz. Yahudi Hristiyan geleneğinin bu önemli metninde yine şöyle denir. Annesinin rahminden çıplak çıkar insan. Dünyaya nasıl geldiyse öyle gider. Emeğinden hiçbir şey götürmez elinde. Dünyaya nasıl geldiyse öyle gider insan. Bu da acı bir kötülüktür. Ne kazancı var yel için zahmet çekmekten. Ömrü boyunca büyük üzüntü, hastalık, öfke içinde, karanlıkta yiyor. Gördüm ki iyi ve güzel olan şu, Tanrı'nın insana verdiği birkaç günlük ömür boyunca yemek, içmek, güneşin altında harcadığı emekten zevk almak. Çünkü insanın payına düşen budur. Üstelik Tanrı bir insana mal mülk veriyor, onu yemesi, ödülünü alması, yaptığı işten mutluluk duyması için ona güç veriyorsa bu bir Tanrı armağanıdır. Bu yüzden insan geçen ömrünü pek düşünmez. Çünkü Tanrı onun yüreğini mutlulukla meşgul eder. Burada söylenilen ve verilen mesaj aslında Tanrı'nın insana verdiği mutluluğun daha fazla zenginleşmek ve yeryüzü nimetlerinden daha fazla yararlanmak için yaşamayı unutmaktır. Yaşamayı unutanlar mutlu olamazlar. Bu yüzden zenginlik kötü bir silaha dönüşebilir. İnsanın kendini vurduğu bir silaha. Roma'nın Cumhuriyet döneminde Romalılar, özellikle de Stoa felsefesini benimsemiş olan Romalılar, aile mülkünün korunmasını çok önemli bir görev sayarlardı ve aile mülkünün israf edilmesi ciddi bir kusurdu. Bu yüzden Romalı Stoacılar veyahut Stoacı Romalılar aile mülkünün korunmasını tutumlulukla ilişkilendirmiştir. Aile mülkünün dağıtılmasını ise savurganlıkla. Dolayısıyla bu tür bir tutumluluk, yani zenginin kendi malını koruması türünden bir tutumluluk doğal olarak Stoacı erdeme yakınsar olmuştur. Buna bir de servetin iyi kullanılması gerekliliği eklenmiştir. Başka deyişle servetinizi iyi amaçlar için kullanırsanız o zaman servetiniz iyi bir şeye dönüşeceği için servet sahibi olmak kötü bir şey olmaz. Yine erdem ile kusur, yani iyi ile kötü arasındadır servet. Ama iyi işler yapmaya aracı olduğu için, erdeme giden yolu kolaylaştırdığı için nispeten erdeme daha yakındır. Pratik zekalı Romalıların iyi bir buluşudur bu. Her zaman olduğu gibi Romalılar düşünce dünyasına kendilerinden bir şey katarak bakarlar. Roma'da felsefe her zaman Romalılaşarak kendini gösterir. Yine servet konusuna gelirsek, William Irwin Güzel Yaşam Kılavuzu, Antik Stoacı Sevinç Sanatı kitabında şöyle diyor.
Birbirinden bağımsız gibi görünseler de şunu iddia edebiliriz. Servet peşinde koşmamız esasen ünü yakalamak içindir. Daha doğrusu insanların takdirini servet sayesinde servetimizle satın aldıklarımızla kazanırız ve bu da bize belli bir şöhret sağlar. Bunun farkında olduğumuzdan da servet peşinde koşarız. Fakat şöhret elde etmeye değmeyecek bir şeyse ve servet peşinde koşmamızın asıl sebebi de şöhret kazanmaksa demek ki servet de peşinden koşulacak bir şey değildir. Ve Stoacılar da bunu söyler. Devamında şöyle anlatıyor Irwin. Örneğin Seneca, Helvia'ya yazdığı teselli mektubunda bedenlerimizin ne kadar da küçük olduğunu belirtip şu soruyu sorar. Bu kadar azı elinde tutabilecekken bu denli çok şeyi arzulamak divanelik, hatta zır delilik değil de nedir? Dahası asıl olanın haleti ruhiye değil de kesenin ebadı olduğunu düşünmek çılgınlıktır der. Bu değerlendirmeye Musonius Rufus da katılır. Zengin olmanın keder barındırmayan bir hayat sağlamayacağını, ihtiyarlayınca da hiçbir şeye avuntu olmayacağını belirtir. Her ne kadar maddi birçok lüksü ve çeşit çeşit bedensel zevki onun sayesinde temin edebilsek de zenginlik ne bize gönül rahatlığı sağlar ne de acımızı dindirir. Musonius Rufus bu savı desteklemek adına servet sahibi olmalarına rağmen üzgün ve perişan haldeki tüm zenginleri örnek gösterir. Benzer şekilde Epiktetos da sıkıntısız, endişesiz olup da açlıktan ölmenin bolluk içinde huzursuz yaşamaktan evla olduğunu ileri sürer. Kısacası servete ihtiyaç duymamanın servetten daha değerli olduğunu savunur. Servetin insanları mutlu kılmakta yetersiz kalması zaten yeterince kötüyken Musonius Rufus'a göre aslında durum bundan daha vahimdir. Servet insanları mutsuz etmeye muktedirdir. Sahiden de diyor Irwin, birini gerçek anlamda mutsuz etmek istiyorsanız onu servete boğmayı düşünebilirsiniz. Rivayete göre Musonius bir gün kendine filozof diyen birine toplu bir para vermiş. Kendisine bu adamın sahtekar olduğu, aslında ahlaksız ve hain biri olduğu söylendiğinde ise Musonius parayı geri almak yerine adama bırakmış. Tebessümle gerçekten ahlaksızsa bu adamın layığının para olduğunu söylemiş. Peki bu podcast bölümünü dinleyen siz değerli dostlarımız ne düşünüyorsunuz? Sizin layığınız ne? Belki de bütün bu söylenenler birer avuntudur. Belki Hristiyanların kutsal kitabında söylendiği gibi devenin iğne deliğinden geçmesi zenginin Tanrı egemenliğine girmesinden daha kolaydır. Bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey araştırmanın devam ettiğidir. Yaşayarak göreceğiz.